Evet çocuklar, merhaba. Bugünkü dersimiz bayramlarımız. Bu konuyu siz biliyorsunuz zaten, geçen sene de işlemiştik. Milli bayramlarımız ve dini bayramlarımız olarak bayramlarımızı biz ikiye ayırıyoruz. Milli bayramlarımızdan başlayalım. Şimdi milli bayramlarımız 4 tane çocuklar. Bunlardan bir tanesi, birincisi 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı diyoruz. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı neden bayram olmuş? Çünkü 19 Mayıs 1919'da Atatürk Kurtuluş Savaşı'nı başlatmak için Samsun'a hareket ediyor. Samsun'dan da tüm Anadolu şehirlerine giderek burada Kurtuluş Savaşı'nı başlatıyor. Bu yüzden 19 Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik Spor Bayramı'nı her yıl 19 Mayıs'ta kutluyoruz. Bu bizim birinci bayramımız. İkinci bayramımız 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Bu bayramın bayram olmasının sebebi nedir? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıdır. Ne zaman açılmış Türkiye Büyük Millet Meclisi? 23 Nisan 1920'de açılmış. Peki neden Çocuk Bayramı olarak kutluyoruz? Bunun sebebini siz biliyorsunuz. Söylemiştik çünkü. Evet, Atatürk bu bayramı çocuklara armağan ediyor, değil mi? Tüm dünya çocukları 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorlar. Daha sonra üçüncü bayramımız 30 Ağustos Zafer Bayramı. Zafer Bayramı'nın da kutlamamızın sebebi 30 Ağustos 1922'de çocuklar Büyük Taarruz Savaşı'nı da yenerek Kurtuluş Savaşı'nı biz bir zaferle sonuçlandırıyoruz ve bu zaferi kazandığımız günü de her yıl 30 Ağustos'ta Zafer Bayramı olarak kutluyoruz. Dördüncü bayramımız 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda 29 Ekim 1923'te Cumhuriyetimiz ilan edildiği için her yıl 29 Ekim'de biz Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyoruz. Buna bir şey daha ekleyeceğim. Biliyorsunuz 15 Temmuz 2016'da 15 Temmuz bir darbe girişimi oldu. Bu darbe girişimi milletimiz topyekün bir mücadele ile geri çevirdiler. Biz de yine her yıl bunu bayram olarak demeyelim de bir anma günü olarak 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü olarak hatırlıyoruz. Sorularda milli bayramlarımız arasında o da gelebilir. Buraya yazmadım ama siz aklınıza yazın. 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü.
Evet, geçelim dini bayramlarımıza. Milli bayramlarımızı geçmeden önce şunu da söyleyeyim. Milli bayramlarımızı biz nasıl kutluyoruz? Yani büyüklerimizin falan ellerini öpüyor muyuz mesela ya da şeker falan dağıtıyor muyuz? Hayır, milli bayramlarımızı coşkulu bir şekilde tüm Türkiye'de törenler düzenlenerek, bayraklar sallanarak, sınıfımızı süsleyerek kutluyoruz değil mi? Coşkulu bir şekilde sınıflarımızı süslüyoruz. Evlerimize ve sınıflarımıza bayraklar asıyoruz. Okulda törenler düzenleniyor, şiirler okunuyor, oyunlar oynanıyor, folklorlar değil mi? Bir sürü rondlar oynanıyor. Yani milli bayramlarımız, şunu söyleyebiliriz. Tüm Türkiye'de coşkulu bir şekilde kutladığımız, milli birlik ve beraberliğimizi sağlayan bayramlardır diyoruz. Evet, dini bayramlara geçelim. Dini bayramlarımızda bildiğiniz gibi iki tane. Bunlardan bir tanesi Kurban Bayramı, diğeri de Ramazan Bayramı. Dini bayramlarımız adı üstünde dinimiz açısından önemli olan bayramlar bu bayramlar. Kurban Bayramı, kurban kestiğimiz ve kurbanımızı işte yakın akrabalarımıza, uzak akrabalarımıza, yardıma ihtiyacı olan insanlara dağıttığımız bir bayram. 4 gün kutluyoruz bu bayramı. Ramazan bayramını da 3 gün kutluyoruz ve Ramazan ayından sonra, bir ay oruç tutma ayından sonra kutladığımız bir bayram Ramazan bayramı da. Biz Ramazan bayramına genelde ne diyoruz? Şeker bayramı diyoruz değil mi? Eğer sorularda şeker bayramı olarak da çıkarsa şaşırma, şeker bayramı demek Ramazan bayramı demek. Evet, başka dini bayramlarımız mesela bizim hangi duygularımızı kuvvetlendiriyor? Paylaşma duygularımızı kuvvetlendiriyor değil mi? Daha sonra dayanışma içerisinde oluyoruz, bir paylaşma içerisinde oluyoruz. Yardımseverlik duygularımızı arttırıyor. Neden? Kurban Bayramı'nda, Ramazan Bayramı'nda hep yalnız olan insanlara, biraz daha maddi gücü yetersiz olan insanların yanında olmaya çalışıyoruz. Yalnız olan insanlara bunun eksikliğini hissettirmemeye çalışıyoruz. Mümkün olduğunca onların yanında maddi ve manevi bir şekilde bulunmaya çalışıyoruz, değil mi? Daha sonra ne yapılır dini bayramlarımızda? Büyüklerimizin yanında oluruz, ellerini öperiz. Şekerler dağıtılır. Ondan sonra küskün olanlar, küs olanlar barıştırılır. Değil mi? Bunlar bizim dini bayramlarımızın özellikleridir. Evet, şimdi sizinle şöyle bir etkinlik yapalım. Nasıl bir etkinlik yapalım biliyor musunuz? Milli bayramlarımızı hayat bilgisi defterine ne şekilde yazalım? Şimdi bunu anlatacağım size.
Şimdi şöyle bir bardak alıyorsunuz çocuklar. Hemen çizelim. Evet. Şimdi ortaya şöyle bir tane hem etkinlik olacak bizim için hem de milli bayramlarımızı, ay elimi çizdim. Milli bayramlarımızı defterimize nasıl çizeceğimizi, yapacağımızı göstereceğiz. Bir tane çizdikten sonra şöyle hemen yukarısına da bir tane çiziyorum. Ama şu ortaya gelmeyecek şekilde çiziyorum çocuklar. Şurasını çizmedim. Gördünüz mü? Evet, bir tane buraya çizelim. Evet, buraya da çizdim. Buraya da çizelim. Hop. Şöyle yapalım. Evet. Buraya da çizdim. Son olarak aşağıya da çiziyorum. Evet. Buraya da çizdikten sonra şuralardan şöyle şu şekilde kesiyorum. Şöyle şu şekilde de göstereyim size. Kesiyorsunuz. Ben şimdi kesmekle uğraşmayacağım. Buraya sizin için şöyle yaptım. Tam ortasından, şu orta yuvarlak yerinden defterinize yapıştırıyorsunuz çocuklar. Daha sonrasında da şuraya milli bayramlarımızı yazacağız birlikte. Hadi yazalım. Neydi? 19 Mayıs. 19 Mayıs. Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramı. Buraya 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Buraya 30 Ağustos Zafer Bayramı. Buraya da 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı.
Evet, şimdi bunları yazdıktan sonra çocuklar şunların alt kısmına neden bayram olduklarını yazabiliriz. Hemen yazalım. Hatta neyse, evet yazalım. 19 Mayıs neden bayram olmuştu? Kurtuluş Savaşı'nın başladığı tarih olduğu için yazalım. Kurtuluş Savaşı'nın başlaması. Evet, şöyle yazdım. 29 Ekim neden bayram olmuştu? Cumhuriyet'in ilanı. Evet, 30 Ağustos neden bayram olmuştu? Kurtuluş Savaşı'nın zaferi. Evet, 23 Nisan neden bayram olmuştu? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin TBMM diye kısaltalım. TBMM'nin açılması. Evet, bu şekilde yapıştırıyoruz ve kullanıyoruz. Böyle güzel bir etkinliğimiz bu da. <clears throat> Umarım anlamışsınızdır çocuklar. Dersimiz bu kadar. Siz de defterinizi bu şekilde çizip yapıştırıyorsunuz ve altına da milli bayramlarımızın özelliklerini ve daha sonra dini bayramlarımızı yazıyorsunuz. Ve bana fotoğraf atmayı unutmuyorsunuz. Hoşça kalın.